Geçem geçem.
Abi hoş geldiniz.
Eyvallah oğlum.
Nereden geliyorsunuz abi?
Antep'ten geldik yo.
Öyle mi?
Hey yo hey yo hey yo hey yo.
Allah'ınızı severim sizin. Abi sen de hoş geldin.
Eyvallah, merhabalar Ahmetciğim. Hayırlı işlerin olsun, rızkın bereketli olsun inşallah.
Sağ olun abi, çok teşekkür ederim. Kimsin öncelikle seni bir tanıyalım abi.
Ben Mehmet Çağlar, Aslen Gaziantep'liyim.
Yok, hoş geldin kardeşim.
Eyvallah Mehmet'im, sağ ol güzel kardeşim.
Hoş geldin kardeşim.
Sağ ol Rafık. <laughs>
<laughs>
Aslen Antepliyim arkadaşlar ama yaklaşık 25 yıldır Mersin'de
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Hoş geldin kardeşim.
ikametgah ediyorum. Türkenler tarafını geziyoruz.
Hoş geldin kardeşim.
Hele gel de gel, uzak durma, gel de yürüm gel. Esas bomba insan sensin, yürü.
Ağam yok, ağam yok ya ben de.
Sensin vallahi sensin.
Mehmet'imiz var ya.
<laughs> Mehmet abi sen zaten buradaydın.
Eyvallah.
Hoş geldin dememe gerek var mı?
Yok yok.
Alınacaksan diyeyim.
Yok. Teşekkür ederim.
Mehmet abi. Abi de senin gibi İbrahim Tatlıses'i çok seviyor. Güzel bir sesi var.
He.
Duymak ister misin?
İster mi?
Mehmet abi.
Antepli olduğumuz için uzun ama barak okuyor.
Bir barak mı? He, barak okuyalım olur abi. Mehmet abinin bakışlar.
Aman açmayın pencereyi de yine garip garip esmesin yeller.
Ya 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 ya.
Ya aman seni sevdi gibi de yine bilmesin eller. Aman duymasın eller, aman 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 aman. Aman etmeli garip haylon etmeli, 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 etmeli. Aman bir güzele de bir kötüye gelin etmeli.
Ya ya.
Sigara yasak olsun.
Senin aramıza girenler
Ya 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 ya.
ya delidir kurban, ya burnu kızmalı, aha ya ya.
Mehmet abi bir ya da senden alalım.
Ya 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 ya.
Ya ya ya.
Ağzına sağlık abi. Süperdi.
Ne kadar güzel yağ çekiyorsun Mehmet abi.
Eyvallah.
Bir de ben söyleyeyim.
Tabii ya, bir de senden dinleyeceğim.
Antep'in kalesine kesmişler fermanımı.
Allah Allah.
Aman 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 aman.
Aman aman aman.
De hana hana.
Kesmişler fermanımı.
Kalksana abi.
Urfa Mardin beyleri kesmişler fermanımı.
De. De. Hele hele.
Aman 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 aman
Allah Allah.
De.
Allah Allah.
Kestiler fermanimi.
Maskeyi çıkar diyorum ya.
Gelen ise boynumdan, vazgeçmem bu
Çıkarsak tabii şapka.
Şapka kalsın.
sevdadan.
Şapkası.
Eman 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 eman.
De, de. Abo, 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 abo.
Vazgeçmem bu sevdadan. İki koldan bir yandan kesmişler fermanimi.
Kestiler yollarımı.
Eman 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 eman.
Aman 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 aman.
Yaşayasın Mehmet ağa, yaşayasın.
Kesmişler fermanimi.
Ölmeyesin,
İki
Allah
ölmeyesin.
koldan bir yandan kestiler fermanimi.
Allah.
Eman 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 eman.
Ağzına sağlık Mehmet abi.
Kesmişler fermanimi.
Abi sen de bir tanıyalım, insanlarımız merak edecek.
Eyvallah.
Çıkar abi maskeyi ya. Şu maskeyi ne kadar çok seviyorum takmayı.
Ya, oğlum ya ben hiç çekmeyeyim.
Yo cige olur mu ya? İnsanlar seni de tanısın.
Vallahi ben kebapçıyım ha.
Evet, doğru.
Evet.
Gaziantep.
Mersin'de.
Abi sanki düğün salonu işletiyor gibi bir hal var.
<laughs> Allah'ını yok ha.
Allah'ını seversen. <laughs>
Antep.
Aynen aynen aynen.
Öyle mi?
<laughs> Ya biz
Evet abi.
Aynen aynen.
Anteplik ya.
Evet abi.
Kadın sandığımız gibi giymesini de çok severim.
Giyinmesini
Abim süpersin.
Böyle gezmesini de çok.
Amerikalılara benzemişsin abi.
Osman.
Eyvallah ağam, sağ ol ağam.
Öyle kebapçı değil de.
Eyvallah ağam, sağ ol ağam.
Sen var olasın abi ya.
O senin
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
güzelliğin ağam ya.
Sağ ol abi. Eksik olmasın.
Yusuf abi biraz güncel yaşamayı çok seviyor anlaşılan.
En güzel abi. Öyle olmak
Evet.
En güzel evet.
lazım abi ya. Öyle olmak lazım abi.
He.
Güncel olmazsa Armani marka ayakkabı giyer mi?
<laughs> Eyvallah, eyvallah ağam, eyvallah.
<laughs> Ne var ne yok? İstanbul'da mısın sen, burada mısın abi?
Vallahi yaklaşık 2 senedir İstanbul'daydım. 2-2,5 aydır biraz konserler, programlar vardı. Mersin'deyim şu anda.
Hoş gelmişsin abi, eyvallah.
Zaten aslen Mersin'de oturuyorum. Bir ayağım artık İstanbul'a gidip gidip geliyor.
Orada İstanbul mecbur abi. İş için, emek için ne yapacaksın abi?
Evet.
Mecbur gideceksin.
Kesinlikle.
Mehmet abi sizler...
Türkiye'nin her tarafı bizim ya.
Eyvallah kesinlikle.
Ekmek olan her taraf bizim vatanımızdır.
Evet.
Kesinlikle öyle abi. Mehmet abi sen neler yapıyorsun? Biraz sen kendinden bahset. Senin konserler, monserler, çekimler.
Valla işte benim çekimler daha yarıda kaldı. Tam daha kaseti piyasaya sürmedim.
Kaset yok.
Şu.
Kaset devri bitti Mehmet abi. Single. Değil mi abi? Single mi diyor?
Evet, single ben umuyorum ki ne sevgili dostlar, Mehmet abinin single'ı çıktığı zaman büyük bir patlama yapacağına ben
Evet. Şu anda single, evet,
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
eminim yani.
şu anda single'lar çıkmadı, yarıda kaldı. Konser yarıda kaldı maalesef. Ama neden yarıda kaldı? Çünkü single yarıda kaldı. Neden yarıda kaldı?
Malum hastalık pandemi dönemindeyiz.
Hastalık, evet.
Ondandır.
Korona nedeniyle konser yarıda kalmak zorunda kaldı.
Evet. Kesinlikle. Bir de son dönemlerde bir ekonomi sıkıntısı yaşıyor ülkemiz.
Evet.
Aynen. İnşallah iyi olacak.
Maalesef onun da
Düzelecek.
Yoksa gelmeyin de gelmeyin, ölsem mezarıma gelmeyin.
Sen de <laughs> Allah'ını severim.
Aç buradan büyük bir tane büyük.
Helal Mehmet abi.
Büyük ama büyük büyük.
Mehmet abi şu an video çekiyoruz ya.
Buradan.
Telifli videolar olmuyor Mehmet abi.
evet.
Yayınlayamıyorsun.
Gelmeyin de gelmeyin, ölsem mezarıma gelmeyin.
Aynen, aynen.
O
İbrahim Tatlıses.
Bir dinleyelim senden.
maskeyi yine takmış bak hele.
Söyleyeyim.
Ya ben de ne?
Gelmeyin ne gelmeyin. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin.
Gel.
Ceketimi omuzuma, ceketimi omuzuma.
Tabii tabii tabii.
Bak ceketimi omuzuma aldım artık gidiyorum.
Kesinlikle ya Mehmet abi. Gidiyorum.
Ne arayın ne de sorun. Bu ellerden gidiyorum. Ne arayın ne de sorun.
Senin de sesin güzeldir ha yarım.
Bu
Vallahi.
Yok be, bende pek şey
ellerden
Vallahi.
şeylik var ya, tekliyor.
gidiyorum.
Abi şarkı söyleyen
Gelmeyin ne gelmeyin.
Yok.
kekeme insan şarkı söyleyen
Bir daha geri gelmesin.
He.
kekelemez.
Aynen.
Gitsin yüzünü de şeytan görsün.
Arada bir
Ne ölüme ne dirime, ne ölüme ne
Ölsem
o kendi
dirime.
<laughs> ne, ölüme nedirime gelmesin.
aramızda söyler ya.
Öyle mi?
Sen ölsem diyorsun.
He, kendi aramızda söyler.
He.
Niye biliyorum bir tane patlatıcı da ne
Sen ölsem diyorsun.
Ölsem ya.
diyorsun?
Öyle değil.
Yok yok, vallahi şimdi bir şeydi.
Ne ölüme, sen ölsem diyorsun, öyle değil. Ne öyle değil.
Doğru söylüyorum Mehmet abi.
Ne ölüme ne dirime gelmesin.
Abi bir tane de böyle İbo tarzı, İbrahim Tatlıses tarzı bir uzun hava alabilir miyiz ya mümkünse?
Gelmesin.
Mehmet abi çok sever uzun havayı.
Uzun havamlı bir ara bir şarkı.
Mesela aman kırmızı gül.
Tamam arabesk olsun fark etmez.
Aman kırmızı gül çiçek açmış gene buramda buramda.
Abo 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 de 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 lan ölmeyesin lan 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 de de de.
Aman ağlaya ağlaya gene bütün işler yaramda. Yaramda bütün işler yaramda. Ey.
Aho aho.
Aman zalimin kızı senin insaf nerende? İnsaf nerende?
Lan lan lan.
Aman dargın mıydın? Küskün müydün? Gene kime kin ettin de?
Allah Allah.
Gidin
Aho.
Bir numarasın Mehmet abi.
ağlarım.
Bir numarasın ağzına sağ.
Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldayım bilecek misin? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Lo sensiz ne haldayım bilecek misin? Gözümde yaşları silecek misin?
Yaşları silecek misin?
Ağlama demenin ne faydası var?
Ağlama demenin ne faydası var?
Gözümde yaşları silecek misin?
Den yaşları silecek misin? Ağlama demenin ne faydası var?
Ağlama demenin ne faydası var? Bence hiçbir faydası yok ya.
Eline sağlık ha.
Eyvallah ağzına sağlık.
Bence de.
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Bence de faydası yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sağlık, sağlık, sağlık.
Önce sağlık.
Sağlık. İlk
Sağlığımız yerinde olsun.
Kesinlikle abi.
önce sağlığımıza dikkat ederiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Para her şey değildir. Para her şey değil.
Ya
Sağlık.
Vermeyeyim mi?
dostları bulmuşuk. Para aramızda geçersizdir.
He, boş.
Sağlık, sağlık.
Aynen. Sağlığımız yerinde olsun.
Bence para geçersizdir bence.
Kesinlikle.
Sağlık.
Kesinlikle Mehmet abi.
Ve şöyle bir şey.
Mehmet abi senden bunları duymak var ya insanı mutlu ediyor.
Ve evet. Ve bir de şöyle bir şey. Ve şöyle bir şey. Benim için para geçer. Benim için para geçersizdir. Para geçeriz benden.
Sence geçersiz mi?
Geçer, ben de geçersiz. Ben de para geçmez.
Yok.
Geçmez. Benim param geçmez.
Tabii kim biri de verse yok demez.
Evet. Evet doğru da ya şöyle bir şey. Benim Türkiye'de param geçmez.
Aynen.
Geçmez.
Aynen. Buna katılıyorum. Türkiye'de senin paran geçersiz.
Almanya'da mı geçiyor abi senin paran? Vay Mehmet abi vay.
Ahmet'im güzel bir noktaya değindin ha.
Eyvallah abi.
<laughs>
<laughs>
Benim param geçmez burada.
Tabii.
Urfalı güzel yarim, inan sana hayranım.
He. İnan.
Uğruya feda olsun, varım yoğum bu canım. Urfalı güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruya feda olsun, varım yoğum bu canım. Ah aman aman, vay aman aman. Bir gördüm aşık oldum, gözlerine vuruldum. Alem ne derse desin, kız ben siye vuruldum. Bir gördüm aşık oldum, gözlerine vuruldum.
Şık oldum. Ne vuruldum.
Alem ne derse desin, yar ben sana vuruldum.
Ben sana vuruldum.
Arkasına.
Mardinli güzel yarim, inan sana
Güzel yarim.
Ocağın söndürüyor.
hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım.
Varım yoğum bu canım. Urfalı güzel yarim.
Aho! Lan Mehmet abi.
Söyle.
Helal Mehmet abi.
İnan sana hayranım,
Sana yoranım.
Lan cıkıldattı
uğruna
Sana
lan.
feda olsun, varım
feda olsun. Varım
Bütün yollarımın özeli
yoğum bu
yoğum bu canım.
Mehmet abi.
canım. Ah aman aman, vay aman
Oy oy.
Aman aman.
aman.
Helal helal helal.
Eline ağzına sağlık. Ağzına
Eyvallah.
Ağzına sağlık.
dileğine sağlık.
Sağ ol, senin de Mehmet abi.
Gerçekten güzel söyledin.
Hangisiydi abi?
Çok teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Sen daha güzel okudun ya.
Ocağım söndü bu nasıl beladır.
Estağfurullah.
Ocağın ha.
Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çattı sillesini felek misali.
Yandırdı bizi, çattı sillesini felek misali. Mevlam gör bizi, ocağım söndü.
Tam gör bizi,
Sen söyle abi.
nasıl beladır,
Bırakıp gittin, bu ne devrandır.
bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır.
Dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasa. La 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 la.
Bulasa.
Ocağım söndü, nasıl beladır.
Ocağım söndü, nasıl beladır,
Bırakıp gittin, bu ne devrandır.
bu ne devrandır, dünya gözünde
Dünya gözünde Kerbeladır.
Abi çiğ köfte yoruyor abi.
Kerbeladır.
Abi az bir şey su ekle yorum çok kuru oldu.
Allah'tan bulasa.
<laughs> Aç ağzını.
Ağzınıza sağlık.
Hoppa. <laughs>
Evirdim çevirdim yaranamadım.
Ayaldır halı,
Ocağım söndü nasıl beladır.
nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasan.
Bırakıp gittin bu ne devrandır. Dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasan. Ocağım söndü nasıl beladır.
Ocağım nasıl beladır, bırakıp
Bırakıp gittin bu ne devrandır.
devrandır, dünya
Dünya gözünde Kerbeladır.
Kerbeladır. Allah'tan bulasan.
Allah'tan
Helal.
Eyvallah. Senin de ağzına sağlık Mehmet abi.
Şimdi <laughs> ağzınıza sağlık abi. Bu ocağım söndü.
Eyvallah.
Bu nasıl beladır? Bu şarkının bende bir anısı var. Kötü bir...
Tam bu şarkı da İbrahim Tatlıses'e ait bir şarkı.
Eyvallah abi.
Ve pardon şeye.
Kazancı Bedi.
Kazancı Bey.
Evet, bu İbrahim Tatlıses'in değil.
Evet.
Ama İbrahim Tatlıses Kazancı Bedi'ye yazmış şarkıyı.
Aynen abi.
Ben öyle çeviriyorum, öyle çıkarıyorum.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Ve
Abi bu şarkı...
Ya sen ne dersin?
hatta bu aslında bu Kazancı Bedi'ye ait değil mi?
Evet abi.
Ama İbrahim'e değil.
Ama bir anıyı
Değil mi?
Bir şey söyleyecektim abi.
dinleyek Mehmet abi.
He.
Evet, anıyı bir dinleyelim.
Bu estağfurullah.
<laughs> Kötü bir anım var abi bu şarkıyla ilgili. Yeni araba almışım. Aradan 3 gün mevzu.
<clears throat> Doğru.
Arabaya bindim. Yolda giderken ışıklarda durdum. 3 gün geçmiş arabaya alalı.
Evet.
Işıklarda gaza bastım, yeşil yandı, bastım, arabayı stop etti. Arabanın ekranında da bu şarkıyı yazıyor. Ocağım söndü, bu nasıl beladır diye.
Evet.
Ben de tabii bu şarkıyı önceden durdurmuşum bu şarkıyı. Dinlemiyorum ama durdurmuşum. Ana ekrandan bu yazı çıktı benim karşıma. Mehmet abi oturur musun?
Yok burada mı?
Ana ekrandan bu yazı çıktı başıma. Yanımda da bir arkadaş.
Evet.
Lan dedim abo, dedik araba bizi kandırmışlar. Arabayı da ikinci el aldım, sıfır almadım.
He.
Bizi kandırmışlar dedim.
He.
Arabanın ekranında ocağım söndü diyor abi. Bu nasıl beladır diyor.
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Halbuki benzin bitmiş abi.
Allah
He.
He, o şarkı da orada durdurmuşum o şarkıyı. Ekranda, ana ekranda o gözüküyor.
Ahmetciğim, Allah kaza bela vermesin.
<laughs> Allah razı olsun.
Amin.
Önce sağlık diyorum.
Sağ ol abi.
Amin.
Kesinlikle.
Sen de güzel bir tatlı bir yanın olmuş.
Kesinlikle. Allah razı olsun. Aynen abi.
Evet.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Eyvallah,
Çok
Sağ ol canım.
eyvallah.
teşekkür ederiz.
Ama bunu saymıyoruz.
Bizleri mutlu ettiniz. Bir ara he, güzel bir şekilde Allah razı olsun.
Evet, güzel bir program hep beraber güzel bir şekilde yapalım.
Aynen, aynen abi.
Uğurlar olsun ağam, sağ ol ağam.
Abi özellikle sana teşekkür ederiz.
Eyvallah ağam, sağ ol baba.
Renk kattınız.
Eyvallah canım kardeşim.
Sağ olun, var olun abi. Eksik olmayın.
Her şey gönlünce olsun arkadaşlar.
Ağzınıza sağlık. Sizlerin de abim benim.
Seviyoruz. Sağ olun.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.